Son zamanlarda Instagram'da yaşanan bir sorun nedeniyle gerçekten birçok insanın canı oldukça sıkkın. Düşünsenize kimse size mesaj gönderemiyor. Yani e, mesaj göndermeleri için o insanları takip etmeniz gerekiyor. E ben o insanın bana mesaj gönderebileceğini nasıl bilebilirim? Haklı olarak bu soruyu sorabiliyorsunuz. Veya Instagram'da doğum tarihinizi değiştirmeniz gerekiyor. E ama değiştiremiyorsunuz. Hatta Instagram'da şu an küçük bir çocuk olarak <laughs> göründüğünüz için hesabınıza bazı sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Peki bu sorunları nasıl çözebilirsiniz? Gelin hep beraber sorunları çözmeye başlayalım. Evet, G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram'da yaşanan mesaj sorunu ve doğum tarihi değiştirememe sorununu hep beraber ortadan kaldırmış olacağız. Şimdi öncelikle kanala abone olmanızda fayda var. Çünkü hem bize destek veriyorsunuz hem de böylesi güzel videolarda veya faydalı, sizin işinizi kolaylaştıracak olan videolardan haberdar oluyorsunuz. Bunu da paylaşmış olalım. Sizler lütfen bizlere destek olmak için bir de videoyu beğenip E, yorum yapmayı da unutmayın. Tabii bir de bildirimleri açarsanız gerçekten bizi çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bunlar tamamen hepsi ücretsiz bu arada. Bazen soru, <laughs> soran oluyor yani öde, ödeme mi yapacağız? Hayır, öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Şimdi ayarlara giriyoruz e, öncelikle. E, eğer sorun yaşadığınız hesap e, bir işletme ise ya da kişiselse hiç fark etmez. Mesela ben burada göstereceğim ama E, tamamen kişisel hesaplarda da aynı şey olabiliyor. Dolayısıyla ayarlara girmemiz gerekiyor. Instagram'da ayarlara girdikten sonra e, göstereceğim. Bu arada ayarlarda da değişiklikler olacak önümüzdeki günlerde. Eğer ki e, gösterdiğim yer e, farklılık gösterirse bana yorumlarda bildirin ki ona göre video e, güncellemesi yapalım. Şimdi ayarlara girdikten sonra hesap bölümüne girmemiz gerekiyor. Hesaba bir girelim. Hesaba girdikten sonra başka uygulamalarda paylaşım e, kısmını bulalım ve tıklayalım. Evet, gördüğünüz üzere Facebook başta karşımıza çıktı. Şimdi buradan bir e, mevcut olan e, Facebook hesabınızın bağlantısını e, kesmeniz gerekiyor. Onu bir keselim. Evet, buraya tıkladıktan sonra şu aşağıdan bağlantıyı kesebiliyorsunuz. Peki bağlantıyı kestikten sonra ne yapacaksınız? Hemen onu söyleyeyim. E, tabii ki e, bu mesaj gönderememe sorunu aslında şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Sizin doğum tarihiniz e, on sekiz yaşından küçük e, göründüğü için size kimse mesaj gönderemiyor. Ancak insanları takip edeceksiniz ki onlar size e, mesaj gönderebilsin. Şimdi atıyorum e, hesabınızda doğum tarihi iki bin beş yazıyorsa, iki bin altı, iki bin yedi gibi yazıyorsa yani şu an kimse size mesaj gönderemez. Siz e, onu takip etmediğiniz sürece. Yani aslında bu sorunun e, tek çözümü doğum tarihi değiştirmek. E, doğum tarihinizi değiştirdiğiniz zaman zaten bir sürü sorundan da kurtulmuş oluyorsunuz. Şu an Instagram'da on üç yaşından küçükler hesap kullanamaz. Yani yasak tamamen.
Ondan sonra on üç yaşından büyükler ise on sekiz yaşına kadar hesap kullanabilir ama kısıtlı olarak kullanabiliyor. Aramalarda çıkmama durumu, ondan sonra mesaj gönderememe, yani başkası size mesaj gönderemiyor. Böyle durumlar yaşanabiliyor. Haberiniz olsun. O yüzden Facebook bağlantısını kesmeniz gerekiyor. Peki Facebook bağlantısını kestikten sonra ne yapacaksınız? Aslında yapmanız gereken, Facebook bağlantısını kestikten sonra yeni bir Facebook hesabı açacaksınız. Ha şöyle bir durum var. Eğer mevcut hesabınızda doğum tarihi on sekiz yaşından büyükse sorun değil. Yeni hesap açmanıza gerek yok. Diyelim ki ben yeni hesabı açtım. on sekiz yaşından büyük bir Facebook hesabı ya da elimde var. Ne yapacağım? Yine aynı şekilde ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ben nereye girdim? Arama çubuğuna girmişim. Ayarlarda yine hesap bölümüne gireceksiniz. Evet, hesap bölümüne tekrar bir girelim. Ondan sonra başka bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Onu da göstereceğim. Az önceki göstermiş olduğum başka uygulamalarda paylaşım bölümüne giriyorsunuz ve burada aslında bende şu an görünüyor ama sizde Facebook karşısında herhangi bir şey görünmeyecek. Tıpkı şu an Twitter'da olduğu gibi veya diğer uygulamalarda olduğu gibi. Ne yapacaksınız? Aynı yerden tekrar Facebook'unuzu bağlayacaksınız. Facebook'unuzu bağladıktan sonra zaten karşınıza çıkacak. Facebook diyor ki bu doğum tarihiniz doğru mu? Yani Facebook'takini size göstererek bu doğru mu onayla diyor. Evet onaylıyorum dedin, dedikten sonra zaten hesabınızda artık profil bölümünde doğum tarihiniz otomatik olarak değişiyor. Ve mesaj kısmı yaklaşık beş ile on dakika arasında değişiyor. Yani şey düzeliyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Artık herkes size mesaj gönderebilir. Bu arada bu küçük arkadaşlarımız için anlattığım bir yöntem değil. Şimdi gidip o açıktan faydalanarak bir hesap açıp doğum tarihini değiştirip oraya bağlamasınlar lütfen. Yani yapmayın yani, sonuçta iyi bir şey değil. Ama yine de siz bilirsiniz, ben bir şey demem. Ee, şimdi bunu yaptıktan sonra artık zaten düzeliyor. Yani şu an en büyük sorun dediğim gibi doğum tarihi değiştirme ile ilgili. Facebook hesabınızı bağladıktan sonra iş bitiyor ve artık şey Facebook diyorum, Instagram hesabınızdan herkes size mesaj gönderebilir ve arama bölümlerinde artık çıkmaya başlıyorsunuz. Evet, bu da böyle bir bilgiydi. Bunu da paylaşmış olalım. Yani Instagram'da bu aralar gerçekten mesaj gönderememe sorunu çok fazla yaşanıyor. Ee, eğer bir işletme sahibiyseniz biraz işiniz zor olabilir. O yüzden benimle şu hesaptan hemen göstereyim. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Evet, bu hesaptan benimle iletişime geçerseniz sizlere yardımcı olabileceğim. Ee, işletme hesapları için söylüyorum. Ee, eğer bir butik sayfanız varsa veya ne bileyim bir satış falan yapıyorsanız onun için destek olabilirim. Ama küçük arkadaşlar yazmasın. Bak onlara yardım etmem. Niye? Çünkü siz zaten küçüksünüz. Yani olması gereken o zaten. Ee, Instagram sizi kısıtlamış. O konuda yapabileceğim bir şey yok. Ee, yine eğer sorun yaşarsanız tabii ki e, bu e, hesaptan yazabilirsiniz bana. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi şimdi abone olmadan veya beni takip etmeden mesaj gönderen arkadaşlar var. Şimdi bu haksızlık değil mi? Yani ben size neden yardımcı olayım ki? Siz beni takip etmiyorsunuz, e, abone olmuyorsunuz ama benden yardım istiyorsunuz. Yani ben iyilik meleği değilim arkadaşlar. Siz benim e, hani istediklerimi yapacaksınız ki ben de size Yardım edeyim karşılıksız. Ha, eğer derseniz ki ücretli ben yardım istiyorum, o zaman abone olmanıza tabii ki gerek yok. Yani o ayrı bir şey. Ama lütfen, ben bugüne kadar kimseden doğru düzgün para almadım. Ee, hani kişisel hesaplarda gerçekten buna inanabilirsiniz ki gidin takipçilerime de sorabilirsiniz. Yani herkes bu konuda hemfikir. O yüzden sizden istediğim bu, yani başka da bir şey istemiyorum diyeyim. O zaman videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Ee, başka bir konuda veya başka bir sorun olursa Instagram'la ilgili veya başka alanlarla ilgili yine yorumlara yazın. Yorumlarda olabildiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. O zaman başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.